Merhaba. Hani biz hep diyoruz ki ayaklarımızın üzerinde durmamız gerekiyor, mücadele etmemiz gerekiyor. Çevremizde aklı başında güzel insanlarla donatmamız gerekiyor. Üretim yapmamız, irademizi güçlendirmemiz gerekiyor diye. Ama şimdi ülke gerçekleri, içinde bulunduğumuz zor şartlar, afetler, yıkımlar, kayıplar gerçekten çok zor. Bunu anlayabiliyoruz. Ki zaten biz de ortasındayız. Fakat bir gerçeklik daha var. Ya içinde bulunduğumuz şartlardan sızlanacağız, birilerini suçlayacağız, ya işte bunun sebebi bu, şunun sebebi bu diye, ya da yapmamız gerekeni kendi kollarımız, bacaklarımızla yapacağız. Eğer şartlar olgunlaşmadı diye yerimizde oturup kalırsak hiçbir şey yapamayız. Çünkü hayat hiçbir zaman şartları bir bütün halinde önümüze koymaz. İrade göstermemiz gerekiyor. Yaşadığımız ve yaşayacağımız olayları şahsi algılamayacağız. Devam edeceğiz. Ayakta kalacağız. Her şeye ve herkese rağmen. Hayatı güzelleştirmek için, kendimizi bulmak için mücadele edeceğiz. Bundan başka çaremiz yok. Bulunduğumuz yeri cennete çevirmezsek kaçacağımız her yer cehennemimiz olur.